172. mektup. Bu mektup Şeyh Bediüddin Hazretlerine yazılmıştır. Büyüklerden çok azına bildirilmiş olan birkaç gizli bilgi açıklanmaktadır. Bu derecede arif kendini İslamiyetten dışarı sanır. Bunun sebebi ve İslamiyete uygunluğu bildirilmektedir. Önce Allahü Teala'ya hamd ederim ve onun Resulüne Sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam ederim. Kıymetli kardeşim, iyi biliniz ki İslamiyetin bir dış görünüşü vardır, bir de içi, özü vardır. Dışını alimler bildirmişlerdir. İçini, özünü tasavvuf büyükleri anlamışlardır. İslamiyetin görünüşünde ilerlemek mahlukların sonuna kadardır. Bundan sonra eğer vücub derecelerinde yükselmek nasip olursa, dış ile iç birbiriyle birleşir. Bunlarla şanül ilme kadar yükselir ki, burası Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mebde-i taayyünüdür. Bundan sonra ilerlenirse İslamiyetin içi de dışı da yolda kalır. Arif şanı hayatta yükselir. Bu şanın mahluklarla hiç benzerliği, ilgisi yoktur. Hakiki şanlardandır. İzafet sıfatları bile oraya yaklaşamaz. Bu şan, maksadın kapısı gibidir. Matlubun başlangıcıdır. Bu derecede Arif kendini İslamiyetten dışarıda bulur. Allahü Teala koruduğu için İslamiyetin inceliklerinden bir inceliği bile elden kaçırmaz. Bu büyük nimete kavuşmakla şereflenenler çok az hem de pek çok azdır. Tasavvuf yolcularının çoğu bu makamın gölgelerine varabilmişlerdir. Çünkü her yüksek makamın altında gölgesi vardır. Gölgeye varanlar İslamiyetten dışarıya çıktık sanmışlardır. Kabuğu soyduklarını, özek kavuştuklarını zannetmişlerdir. Burası tasavvuf yolculuğunun tehlikeli yeridir. Zayıf olanlardan çoğu burada yoldan çıkmış, mülhit ve zındık olmuşlardır. İslamiyetten ayrılmışlar, hem kaymışlar hem de başkalarını yuvarlamışlardır. Büyükler arasında vilayet derecelerinden birine kavuşanlar ve o yüksek makamın gölgelerinden birisinde bu marifeti edinenler o makamın kendine varamamış iseler de Allahü Teala bunları korumaktadır. İslamiyetin edeplerinden bir edebi elden bırakmazlar. Bu marifetin iç yüzünü anlamasalar ve işin özünü kavramasalar da İslamiyetten kıl kadar ayrılmazlar. Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanıyla sevgili peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem sadakası olarak bu bilmece, bu fakire çözülünce, işin özü anlaşılınca, az bir şey açıklamak uygun oldu. Belki nakısları doğru yola getirir ve olgunlara işin iç yüzü aydınlanır. İslamiyetin emirleri, yasakları hem bedenedir, organlaradır, hem de kalbedir. Çünkü nefsin temizlenmesi, bu ikisinin İslamiyete uymasına bağlıdır. İşte o makama erişen büyüklerde İslamiyetten dışarı aşan bu ikisinden başka olan latifelerdir. İslamiyete uyması lazım gelen bu iki parça her zaman uymaktadır. Başka latifelere İslamiyete uymak için emr olunmamıştır. Tasavvuf yolunda ilerlemeden önce beş latife birbirleriyle birleşmiş idi. Ruh, sır, hafi ve ahfa latifeleri kalpten ayrı değillerdi. Seyr ve süluk denilen o yolculukta, beş latife birbirinden ayrıldı. Her biri, kendi yerine varıp yerleşti. Böylece hangisinin İslamiyete uymakla vazifeli olduğu, hangilerinin vazifeli olmadıkları anlaşıldı. Sual: O makamda Arif bedenini ve kalbini de İslamiyetin dışında buluyor. Bunun sebebi nedir? Cevap: Böyle bulmak doğru bir buluş değildir. Böyle sanmaktadır. Kalbini ve bedenini çok latif olan başka latifeleri gibi görmektedir. Bunları da onlar gibi İslamiyetin dışında sanmaktadır. Sual. Beden ve kalp İslamiyetin görünüşüne uymakla vazifeli oldukları gibi İslamiyetin özü kalbin dışına da yayılmaktadır. Böyle olunca İslamiyetten dışarı çıkmak ne demek oluyor? Cevap: İslamiyetin özü ruh ve sır latifelerini aşamaz. Hafi ve ahfaya eremez. İslamiyetten dışarıda kalanlar da bu ikisidir. Her şeyin doğrusunu ancak Allahü Teala bilir. Allahü Teala bizi ve bütün Müslümanları peygamberlerin en üstününe uymakla şereflendirsin. Aleyhi ve aleyhim ve ala ahlihim salavatü ve teslimatü etemmuha ve ekmeluha. Zahida, aç gözün sahraya bak da ibret al. Şu direksiz kubbeyi semaya bak da ibret al. Görmek istersen Cenabı ı Kibriya'nın kudretin, her sabah seher vakti, dünyaya bak da ibret al. Padişah olsan da derler, er kişi niyetine, var musallada yatan mevtaya bak da ibret al. Bir kefendir akibet, sermayeyi bey ve fakir, varlığa marur olan, mecnun değil de ya nedir?